Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanın en derin köşesinde yaşayan renkli kuyruklu tilki adında çok özel bir tilki varmış. Adı üstünde kuyruğu gökkuşağı renklerindeymiş. Mavi, sarı, yeşil, pembe, turuncu, mor. O kuyruğu gören bir daha unutmazmış. Fakat renkli kuyruklu tilki, bu güzel kuyruğundan pek de mutlu değilmiş. Herkes bana bakıyor, dalga geçiyor gibi hissediyorum, dermiş. Aslında kimse onunla dalga geçmiyormuş. Aksine, herkes kuyruğuna hayranmış ama tilki bunu bir türlü anlayamıyormuş. Bir gün ormanda büyük bir sorun çıkmış, orman gölünün suyu birdenbire çekilmiş. Bütün hayvanlar susuz kalmış, çiçekler boynunu bükmüş. Bu göl, ormanın kalbiymiş, susuzluk başlarsa, ormanın neşesi de kaybolurmuş. Tüm hayvanlar toplanıp ne yapacaklarını düşünmeye başlamışlar. Kaplumbağa kazalım, demiş, tavşan, zıplayalım belki suyu buluruz, demiş ama işe yaramamış. En sonunda bilge baykuş konuşmuş. Orman gölünün suyunu yalnızca gökkuşağı taşı geri getirebilir. Ama bu taşı sadece içten parlak olan biri bulabilir. Bütün hayvanlar birbirine bakmış. O sırada tilki de kenarda usulca kuyruğunu saklamaya çalışıyormuş. Baykuş devam etmiş. Renkli kuyruklu tilki. Senin kuyruğun gökkuşağının ta kendisi gibi. Sen gitmelisin. Tilki önce korkmuş. Ama ben beceremem. Ne olur ne olmaz, demiş. Fakat ormandaki herkes ona güvenmiş, destek vermiş. Ertesi sabah, tilki yola çıkmış. Önüne ilk çıkan şey büyük bir çamur nehri olmuş. Geçmesi imkansızmış ama tilki kuyruğunu dikkatlice çamura sarkıtmış ve ormandaki ışıklar kuyruğundaki renklerle birleşince bir ışık köprüsü oluşmuş. Tilki karşıya geçmiş. Sonra dev bir gölge çıkmış, gölge ayısı. Ayı homurdanmış. Buradan geçmek istiyorsan bana korkularını söyle. Tilki gözlerini kapatmış, içinden geçenleri dürüstçe söylemiş. Ben, kuyruğumdan utanıyorum. Renklerim yüzünden farklıyım diye üzülüyorum. Ayı yavaşça gülümsemiş. İşte şimdi ışığın daha da parlayacak, demiş ve kenara çekilmiş. En sonunda tilki, bir dağın zirvesinde gökkuşağı taşını bulmuş. Kuyruğunun renkleri taşa dokunur dokunmaz, taş ışıldamaya başlamış.
Göklerde bir gökkuşağı açılmış ve göl tekrar dolmuş, orman neşesine kavuşmuş. Tilki geri döndüğünde bütün orman onu alkışlamış. Artık kuyruğunu saklamıyor, başını gururla dik tutuyormuş. Baykuş gülümsemiş. Renklerin seni farklı yapmaz kuzum. Renklerin seni sen yapar. O günden sonra tilki kuyruğunu bir daha hiç gizlememiş. Çünkü artık biliyormuş, farklı olmak, özel olmaktır. Ve ormanda herkes onunla gurur duymuş.